Alkışlar Bilgehan Bey ve Elvan Hanım için. Önden hanımlar derler ama kusura bakmayın efendim. Gömleğini çok beğendim Bilgehan Bey. <laughs> Ama yani ben bir şeyi beğenirsem illa bir şey olur. Bak göreceksiniz bugün bir şey dökecek üstüne.
Hmm.
Haberiniz olsun.
Eyvallah olsun.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba.
Saygılar, sevgiler. Peki o şekilde devam edeyim mi?
Tabii tabii.
Hazır Bilgehan Bey'den başlamışken.
Buyurun.
Hocam bildiğim kadarıyla gerçek anlamıyla okur yazar. Yıllarca ismini bildiğimiz bütün dergilerde çalışmışsınız. Doğru mu hocam?
Evet, hemen hemen hepsinde çalıştım diyebilirim gerçekten.
Hâlihazırda da devam ediyorsunuz.
Devam ediyor ama son on yıldır kendi ajansım var.
Öyle mi?
Kendi ajansımda e, tasarımlar yapıyorum. Grafik tasarımlar yapıyorum.
Art direktör demek daha doğru olur.
Art direktör olarak çalıştım. Tabii tabii, tabii. Pek çok gazete ve dergide çalıştım.
Hâlihazırda sürdürdüğünüz bir sinema dergisi varmış.
Var, evet.
on beşinci yılı.
Onu, evet, o biraz benim hobi projem. O, o hem e, filmleri takip ediyorum, yazıyorum, e, içerik oluşturuyorum vesaire.
Hmm. Maşallah koşuşturmanız çok.
Sinemayı çok seviyorum tabii, tabii.
Sağ olun. İyi ki geldiniz buralara. Bizler de sizlerden faydalanacağız böyle efendim.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli başladı. Hayır, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Yani e, ben dün gece birinci ve ikinci programı izledim. E, çok keyif aldım.
İçerisinde olmak istediniz.
Tabii tabii, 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 tabii.
Benim için de büyük mutluluk. Eksik olmayın. Elvan Hanım'la sohbet etme şansınız oldu mu efendim?
Tabii. Oldu tabii girişte.
Elvan Hanım e, parayı yöneten insanlardan <laughs> değil mi? Portföy yöneticisi mi, yatırım uzmanı mı?
Evet.
Hangisini kullanıyorsun?
Portföy yöneticisi. Uzun yıllar yaptım.
Ne kadar zamandır?
Şimdi artık emekliyim.
Maşallah.
Ama kendimi tabii ki finanstan e, kopartamam.
Aman yarabbi. Kopartmadınız.
Her şeyi bilmek zorundayım gibi bir e, dürtü kalıyor insanda. E, öyle. E, heyecanı seviyorum işim gereği.
Pek güzel.
Ama işte burada olma heyecanında biraz duraksıyordum. Sonra annemin e, şeyiyle, e, itelemesiyle buradayım.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Sağ olun.
Beraber mi geldiniz? Ben istediğim kadar sohbet edemedim sizinle.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz efendim. Eksik olmayın. Muhteşem bir yarışmacı kazandırdınız bize. Ama devamında sizi de görmek isteriz bu butonun karşısında. <laughs> Kandırabilir miyiz dersiniz?
Zannetmiyorum.
<laughs> Çok net söylediler. Peki. O zaman sizin başarınızla sonuç ne olursa olsun katılımınızla mutlu olacaklar.
Kesinlikle tabii.
O zaman müsaadenizle bir an önce başlayalım.
Haydi.
İşte böyle yirmi dört tane peteğimiz var efendim sıralanmış A'dan Z'ye doğru. Arada birkaç tane eksikler var. Onların neden olduğunu zaten biliyorsunuz. Lazım olan her peteğin içerisinde altı tane soru bulunuyor. bir puan kazandırabilecek soru da var, altı puan kazandırabilecek soru da var. Zar belirliyor efendim hangisiyle haşır neşir olacağımızı. Elvan Hanım siz başlatır mısınız bu sefer?
Tabii.
Uğrunuzla başlasın. Bakalım kaç puan kazandıracak bize? üç puan kazandırabilecek bir soru. Nasıl sormuşuz onu? Kimi zaman seyrek olarak A. Buyurun.
Ara sıra.
Ara sıra kesinlikle doğru olabilir. Ama bizim aradığımız cevap değil. Çok uzağa gitmeyin.
Hı.
Çok uzağa gitmeyin. Hatta o üçü düşüreyim müsaade ederse gerek yok dediler.
Arada.
Arada,
Arada sırada.
arada sırada.
Olmadı mı?
Hmm. Durun bakın yardımcı olacağım size. iki puan kazanabileceksiniz ama şöyle bir göstereyim. Hop ikinci kelime üç harfli.
Yani yapıyorum ama öyle ikide bir değil. Zırt pırt değil, ikide bir değil. Böyle
Ayda yılda bir.
ayda yılda sığmaz ama oraya.
Aa, <laughs> olsun ama.
İkinci kelimeyi buldunuz. İlkini zaten söylediniz. Hadi ben size bir A bir diyeyim.
Pes ediyorum.
Pes mi ettiniz?
Ettim ettim.
Yapmayın. A iki diyeyim, bir daha düşünün. Bak çözersiniz bunu.
Yok yok ettim.
Yok mu? O zaman A üç efendim. Kaçtı gitti. Hocam fikir vermedi mi?
Hiçbir fikrim yok.
İkinci kelimeyi buldunuz gibi ama ben yine de efendim diyeceğim ki Anıtkabir ile ne yani ikinci kelime?
Arada bir.
Arada bir.
Arada bir
Tamam. Hep derim ilk elin günahı olmaz diye. Yaşatıyor bazen böyle şeyler efendim. B harfiyle birlikte daha seri hareket edebileceğimiz sorular çıkacak karşımıza. Zar geldi. İşte döndü. Kaç puan verdi? İki. O neymiş yahu? Vücudun bel ile kalça arasındaki bölümü B. Vücudun bel ile kalça. Buyurun.
Baldır.
Baldır biraz daha mı aşağıda hocam? Evet, kalçanın aşağısında baldır. Bu bel ile kalça arasındaki bölümü bazen kalça anlamında da kullanılıyor bu kelime. Fransızca kökenli.
Basen.
Basen bizim aradığımız cevap. İkiye bir yaptı efendim. Eh güzel başlangıç diyebiliriz. Biraz uğraştırdı. Şimdi işte sürat yapma zamanı. C harfi gelecek zarımız. Bu sefer de Bilgehan Bey döndürsün. Buyursunlar hocam. Uğrunuzla birlikte üç puanlık bir soruda durduk. Nasıl bir şeymiş acaba? Halk, topluluk, C.
Cemaat.
Ce- cemaat.
Cemaat mi dersiniz? Başka bir şey vardı aklınızda gibi. C bir diyeyim. C iki diyeyim.
Cemiyet.
Cemiyet dediler. Hayır, ne yazık ki. Bası istediğiniz an basabilirsiniz.
Cumhur.
Cumhur. İşte o bizim aradığımız cevap. Üzerinden geçmedim, yanlış yaptım. Bir daha tekrar edeyim. Şimdi Ç harfindeyiz ya efendim. Atacağız zarımızı, dönecek dolaşacak, şu puandan bir soru gelecek. Ben soruyu okuyacağım, ardından Ç diyeceğim. Ben Ç dedikten sonra rejideki kahramanlar butonları aktif hale getirecekler. Ondan önce basarsanız boşa basarsınız, haberiniz olsun. Sonrasında diyelim ki rakibiniz yanlış cevap verdi. Kırmızı yandı, söndü. Buton sizde hocam. İstediğiniz zaman basın. Gelsin zarım. Döndüreyim onu bir. Şöyle altı puanlık hepimizi rahatlatacak bir soru. Rahatlatır mı acaba? Nereliydiniz hocam köken olarak?
Ben Ardahanlıyım.
Ardahanlısınız.
Evet, doğudan.
Siz efendim Ankaralısınız.
Ankara.
Yani galiba bildiğim kadarıyla biraz böyle Giresun falan o taraflar, yani fındığın bol olduğu yerlerde kullanılan bir tabir.
Hı hı.
Bir bakın. Ordu. Üzerinde birçok fındık bulunan dal. Ç.
Pek bir şey ifade etmedi galiba ha. O zaman müsaadenizle altıyı düşürdüm beşe. Bu Ç harfiyle başlayan kelimenin de yedi harften
Çotanaktan başka bir şey bilmiyorum.
çotanaktan başka bir şey bilmiyorlar ve beş puanı doğruca kasaya gönderiyorlar. Bakın bir zarla öne bile geçtiniz. D harfinin peşindeyiz. Zarımızı bu sefer de Elvan Hanım döndürsün. Buyurun efendim. Zarımızın butonu ılımlı. Bastınız mı dönüyor maşallah. İki puanlık da bir soru verdi. Elimizden geldiği kadar karmaşık hale getirmeye çalıştık ama iki puan sonuç itibariyle. Görelim. Eskiden yertinç de denen gezegen. D dedim mi? Demedim. D. Buyurun.
Dünya demek istiyorum.
Olsa olsa dünyadır o. Dünyanın öz ve öz Türkçe adı efendim. Yertinç. Kullanılıyor mu? Vallahi sözlük dışında bir yerde duymadım.
Ben ilk defa duydum.
Ben de.
Ben de. Yani duymadım, okudum efendim. Şimdi duyulur hale gelmiştir. E harfinin peşindeyiz. Zarımız çıkacak karşımıza. Dönsün. dört puan kazandırabilirmiş. Aman Bilgehan Bey kaçırmayın bunu. Tatlı olur. Aradaki farkı da kapatır. Bir görelim. Eflatun'la kırmızı arası çiçekler açan bir süs ağacıdır. E. Buyurun Elvan Hanım.
Erguvan.
Erguvan dediniz, arayı biraz daha açtınız. on iki mi o? Evet, on ikiye beş. Çok büyük problem değil ya. Bir zar, iki zar. İlk satırı daha yeni bitiriyoruz zaten. O zaman F harfi için zarımız gelsin. Bilgehan hocam döndürsün zarı. Buyurun hocam. F harfinde garip garip sorularım var. beş gelmez inşallah. Neyse gelmedi. Neyse ki gelmedi. iki puanlık bir soru. Futbol sever misiniz?
Çok.
İşte hocam. Coşup parçalayacağımız bir soru. Futbolda ileri uç. F. Burası bastı.
Aa.
Erken bastınız daha doğrusu siz. Neymiş?
Forvet.
Eyvah.
Forvet.
Çünkü ben de severim.
Siz de mi?
Evet.
Hangi takımı tutarsınız?
Fener.
Fenerbahçe. Siz hocam?
Beşiktaş. En koyusundan.
<laughs> Kusura bakmayın. Şu noktadan itibaren bu tarafa doğru yanaşacağım. G harfinin peşindeyiz. Zarımız gelsin döndürelim efendim. G harfi yüksek puanlar ver bize. dört puanlık bir soru. Rahat cevaplayacağınızı düşünüyorum. O yüzden korkum yok. Hemen okuyorum. Söz yazarı G. G dedikten sonra. Heh, bak geçen de öyle kaybettik. Söz yazarı G. Buyurun.
Güfte. Kar.
Güfte. Ne?
Güftekar.
Güftekar. Ah hocam ah.
Ah ah ah.
Koordinasyon.
Evet.
Vallahi birkaç soruyu öyle kaybettik ama biraz ara açıldı artık. Daha yarısına bile gelmedik. Moral bozacak bir şey yok ama şu beşi bir on ve üzerine çıkartmanın zamanıdır diyorum. Ve müsaadenizle bu zarı sizin için döndürüyorum. Kartal pençesiyle bastım, fark ettiniz mi?
Hadi bakalım.
<laughs> Bakın beş puanlık bir soru çıktı karşımıza. Hmm, zor mu bu? Bir bakacağız. Tamahkar, açgözlü H.
Ha Haris.
Haris Elvan Hanım aldı başını gidiyor.
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. İ mi, I mı? Hı? Hangisinden gelecek? İ de var, I da var. üç biraz ilginç. dört böyle hani çiçeklerden, böceklerden hoşlananlar daha rahat bilir. Bakalım hangisinden gelecek? üç puanlık bir soru. Hmm, o zor dediğim. Bir bakın. Savaş uçaklarının taciz manevraları. İ.
İt dalaşı.
Hocam biliyor ve üç puanı orada bıraktırmıyor. Gayet güzel. sekiz oldu. Onu açtıktan sonra zaten başka bir yarışma başlayacak. Adım gibi eminim. O zaman K harfi için zarı bir döndüreyim. Dön bebeğim. Dön bebeğim. Bize dört puanlık bir soru ver işte. Şunları açız yahu. Hocam araçlar filan seversiniz onları değil mi?
Severim tabii.
İlgilenirsiniz.
Tabii.
Güzel güzel parçaları, aksamları rahatça cevaplayabileceğiniz şeyler. Geliyor işte. Motorlu taşıtın görünen dış bölümü K. Burası bastı. Elvan Hanım kaput dediler.
Kaput.
Kaput da görünüyor.
Kaport.
Aa, kaporta da değil o.
Aa, o zaman tamam.
Kaporta da değil.
Tamam.
Keşke dur sussaydım. Belki kaporta diyecektim.
Aa, uzmanlık alanım bir de yani.
Şasi var.
Evet.
Malum. Bir de onun üzerine giydirilen. Hı?
Aa, çok iyi bildiğim şey.
Göstereyim mi harf sayısını? Göstereyim ya. üçe düştü o. Ama bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harften oluşuyor. Onu öğrendik. K harfiyle başlıyor. Yine batı kökenli bir kelime. Motorlu taşıtın görünen dış bölümü, iskeleti değil. Biraz böyle hani
Eyvah eyvah. Arkadaşlarım çok şey yapacak bana.
rica ederim. Kafa karıştırabilecek bir kelime bu.
<laughs> Çok severim. Evet.
Neden? Çünkü bu kelime e, otomobiller için değil de daha çok daha büyük taşıtlar için. Mesela minibüsler için, otobüsler için ve de kamyonlar için kullanılıyor. Oysa ki hepsini kapsayan bir tabir.
Hay Allah.
Neydi o, neydi o? Motorlu taşıtların görünen dış bölümü. K harfiyle başlıyor. Batı kökenli bir kelime. İkiye düşüreceğim kazanacağınız puanı ama komiserle de kafiyeli. Buyurun.
Ee,
Bir saniye.
Ha pardon.
Bir saniye.
kons...
Sakince efendim. Nefes alın, ben daha sayacağım. K bir diyeceğim mesela. Sonrasında şöyle bir nefes daha alıp K iki diyeceğim. Ser K ile başlıyor. Arada demek ki üç tane harf var. Muhtemelen ikisi sesli. Ve sonrasında da K üç diyeceğim ne yazık ki.
Eyvahlar olsun.
Döneceğim sonra Elvan Hanım basacak mı diye bakacağım.
Karoser.
Karısar ya. Ah, bir türlü ağrıma ya, evet.
Karoser dilin ucundaydı. Dilin ucundaydı. Can sıkacak bir şey yok.
Karısar tabii ki ya.
Hiç can sıkacak bir şey yok. Bazen öyle yarışmacılar geldi ki sorunun cevabı ismi. Yok olmadı, çıkmadı yani bir şekilde. Yaşanabiliyor böyle şeyler. Tekrar ediyorum, daha yeni geldik yarışmanın ortasına. Zar görünsün. Kaderi ne yönde değiştirecekmiş bir öğrenelim. L harfinden dört puanlık bir soru. Başka şekilde de sorabilirdik bunu. Şunu seçtik. Aydınlatma ölçü birimi L.
Aydınlatma.
Lüks.
Lüks. İşte aradığınız cevap efendim. İşte o bahsi geçen on ve üstündeki puanlar. Tamam, tamam. Sakin sakin. Sakin sakin. M harfi. Göster bize zarını. Dön. dört puan daha kazandırabilirmiş. Hocam tam sizlik soru. Bakın şansımız dönecek demiştim bir Beşiktaşlı olarak. Şimdi bunu bir defa Elvan Hanım'ın bilmesine imkan ihtimal yok. Neden? Çünkü askerlikle ilgili.
Hmm. Hiç doğru.
Asker yolu falan gözlemişliğiniz?
Hayır, hayır.
Hayır. Buyurun. Asker jargonunda kara şimşek. M.
Mercimek.
Nedir?
Mercimek.
Mercimek.
Burası bastı.
Aa. <laughs>
Nedir efendim?
Mercimek.
Biliyor mu?
Hızlı çeken kazandı.
Ama askerlikle ne ilgisi var?
Aa.
Askerde yeriz biz onu. Askerde derler ona mercimek.
Okulda da yeniyor.
Okulda da mı kara şimşek diyorlar?
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Lise çağında denirdi yani.
Yurt, yurtlarda falan tabii.
Allah Allah.
Evet.
Bak ben on, onlara da tabii ki denk gelemedim. Peki şey, e, nohuta ağır makine diyorlar mıydı?
Onu hiç duymadım.
<laughs> O demek ki askerlik jargonunda kalmış.
<laughs> Evet.
Efendim yirmi dokuza on iki oldu. Aradaki fark biraz daha arttı. Evet. Halen elimde bol soru var. Moral bozukluğu yok. Döndürelim rahat rahat, ferah ferah zarımızı. Vere vere bir puan mı verdim mezar? Nasıl bir şeymiş o? Kırdavat ve inşaat malzemesi satan esnaf ne? Basıyorlar ve nalbur diyorlar.
Nalbur.
Efendim butonla da aranız barışmadı, yıldızınız barışmadı ama galiba onu bir çözemedik.
Ağır. Evet. Ağır kaldım. Ağır kaldım.
Yani bir erken basıyorsunuz gibi. Bence biraz fazla hızlısınız, ondan oluyor. Dur, şu O mudur, Ö müdür, orada çözeceğiz onu. Zar gelecek, döndüreceğiz. Önce O mu Ö mü öyle öğreneceğiz. O'muş. Bakalım ilgilendiğiniz bir dal mı? İki tane eski kelime var. Trendaz ve kemankeş. Nedir bu silahşörün hali hazırda kullanılan adı? O.
Silahşör.
Yani artık sporcu demek lazım. Eskiden silahşörmüş. Yani trendaz, kemankeş denirken evet silahşörmüş onlar. Artık sporcular. Çok saygıdeğer bir arkadaşımız var. Değil mi? Göğsümüzü kabarttı Mete. Hop!
Okçu.
Okçu dört puan değerindedir. on altı mı? Evet, yarıdan fazlaydı aramızdaki aradaki fark. Toparladınız maşallah. P harfiyle birlikte daha da güzeline imza atarsınız. Dön bebeğim. Dön bize güzel bir puan ver. üç puan değerinde. Nasıl bir şey bu? Kalabalık biraz cevabı. Dedik ki Tiryaki'nin edilgen yareni P. Tiryaki'nin edilgen yareni. Neyin tiryakisi onu söylemiyorum müsaadenizle. Yasak.
Etkilenmesin kimse, onu söylemiyoruz. Ama tiryakinin yanında geziyorsan illaki etkilenirsin. Sen o işe tiryaki olmasan bile. Ona ne diyorlardı? Durun, ben sizi rahatlatacağım. Çünkü kelimenin ilki batı kökenli, arkasından ikincisi geliyor. En azından şunu bir ikiye düşürelim de iki kelimeden oluştuğunu bir görelim. Hmm. Tiryakinin, tellendirenin yanındaki edilgen.
Pasif içici.
Pasif içici. otuz iki yaptık kasayı. Tam yarı yarıya aradaki fark ama biz yarısını geçtik soruların. Bu sorudan sonra elimizde sadece son bir satır kalacak. R harfi için zarımızı döndüreceğiz. Gelsin zarımız. Dönsün zarımız. Döndü dolaştı iki puanlık bir soru. Pat diye cevaplarsınız. Efendim müzikal birikim şarkı dağarcığı R. A.
Repertuar.
Kesinlikle doğru. on sekize çıkarttı kasayı. Nefes aldı mı Elvan Hanım? Siz sorunun cevabını yapıştırıyorsunuz.
Evet, evet.
Ama Elvan Hanım hızlıysa evet o, o boşluğu dolduruyor her seferinde.
O boşluğu bulmam lazım.
Dur bakalım. Böyle nefes aldıracak sorular mı gelecek karşımıza acaba? Öğreneceğiz. S harfi için zarı döndürdük. beş puan mı? Hmm, aldırır mı acaba harf? Yok, aslında rahat cevaplarsınız ya bunu. İshal hastalığının bir diğer adıdır S. A. Eskilerin kullandığı. Bambaşka anlamlara da geliyor bu kelime. Özellikle bu üçüncü, dördüncü sıradaki anlamını seçtik ki beş harfli. Beş.
D'lisini biliyorum ben.
Beş puan kazandırabilecek. Diyare miydi o da?
Evet.
Evet, yok efendim.
Ben onu biliyorum. <laughs>
İshal de bildiğim kadarıyla Arapça kökenli. Bir tek bu Türkçe.
Hmm.
Hani böyle çok affedersiniz kabıza da peklik diyorlar ya. Onun gibi pek yaygın kullanılmayan ismi hmm. ishalin.
Bir arada.
Beşi düşüreceğim dörde. Çok bekledik çünkü altı harfli olduğunu bir görün istiyorum çünkü. Dört puan kazandırabilir artık.
Bir şey fark etmez.
Altı harfli bir kelimedir. İshal hastalığının Türkçe kökenli adıdır. Aynı zamanda bir ceza türüdür bu.
Hmm.
Evet. Bir ceza. Mesela bir hatası, bir kusuru olanı bulunduğu yerden başka yere gönderen bir ceza. Hoppa!
Sürme.
Sürme mi?
Sürmek.
Hocam hepsi birden. Hadi bir daha S diyeyim ben size. S bir diyeyim. Bir daha düşünün.
Sürmek.
Sürmek nedir?
Sürgün. Sürgün.
Sürgündür efendim.
Biliyor muydunuz ishali sürgünden?
Yok yok hayır. Hayır.
Daha önce duymadınız değil mi? Ama mantıklı mı?
Sadece tahmin ettim. <laughs> Hayır.
<laughs> Neyse. Çok detaya girmeye gerek yok efendim. Biz Ş harfinin peşindeyiz. Zarımızı bir görelim. Dönsün o da. Bize Ş harfiyle başlayan ve dört puan kazandırabilecek, şöyle biraz sokak jargonu değil de teklifsiz konuşmayla dirsek teması içerisinde bir kelime verecek. Buyurun. Teklifsiz konuşmada kovmak, kapı dışarı etmek. Ş. Buyurun.
Şutlamak.
Hocam bravo. Bir anda on puana inmişti aradaki fark. Şimdi sadece ve sadece altı puan fark var. beş tane soru soracağım. Bir zarla hadise değişiverir. O zaman dönsün o zar. T harfinin peşindeyiz efendim. dört puan kazandırabilecek bir soru. Yine batı kökenli bir kelime, gayet iyi bildiğiniz bir kelime. İşte geliyor. Kirişte denen bağlayıcı kordon. T. Buyurun Elvan Hanım.
Tonoz.
Tonoz. Ha siz şey düşündünüz, inşaat düşündünüz.
Doymadı tabii de. Evet.
Yok, ben inşaat değil, biraz böyle anatomiye davet ediyorum sizi. Anatomiye davet ediyorum efendim. Vücudumuzdaki kirişte denen beyazımsı renkteki bağlayıcı kordonlar. Koparsa hop, tendondur onun ismi, dört puan kazandırdı.
Tendon.
otuza otuz iki. Hocam vallahi bravo.
<laughs> Çok nefes aldım, durdum ben.
Değil mi? Galiba ondan dolayı ritminiz bozuldu.
Arap gibi oldu.
Evet.
Ondan sonra hocam bir anda şaş- şahlanmaya başladı.
Tebrik.
Şu dört soruyu o zaman arzu ettiğiniz geçen seferki gibi hızlı hızlı okuyacağım. Zaten U mu Ü mü gelecek bilmiyorum. Dönsün dolaşsın, zar bana söylesin. dört puan değerindeyse o zaman Ü geliyor. Okuyayım. Hat-trick tabirinin Türkçe karşılığıdır. Ü. Burası bastı.
Üçleme.
Üçleme midir o? Vallahi avucunuzun içinden aldı hocam.
Aa, çok iyi biliyorum.
Avucunuzun içinden aldı doğru cevabı.
Golleri sıraladı.
<laughs> Elvan Hanım tebrikler.
Ee, Elvan Hanım, evet.
Halen altı puan gibi bir fark var arada. üç tane soru soracağım size. V harfi için zarı döndürüyoruz. dört puan kazandırabilirmiş. Yine batı kökenli bir kelime efendim. Eş anlamları sorunun içerisinde geliyor. Küçük ve hızlı salınım, bu o değilmiş yahu. V. Ama bu da batı kökenli bir kelime. Hmm. Küçük ve hızlı salınım, V harfi. Bu kelimeyi ne zaman görsem, bu V harfiyle başlayan batı kökenli küçük ve hızlı salınım anlamına gelen kelimeyi ne zaman görsem hep aklıma İbrahim Tatlıses gelir. Çünkü o mikrofonuyla yapardı bunu. Çok güzel yapardı. Küçük ve hızlı salınımlarla söylerdi şarkısını böyle. Buyurun.
Vibrasyon.
Vibrasyon mu efendim? otuz dörde otuz altı bizi heyecandan çatlatmak <laughs> niyetindesiniz. Peki efendim, ne yaşanacak ne bitecek hiç bilmiyoruz ama iki tanecik soru kaldı zaten. İşte bu Y harfinin zarıdır. Döner dolaşır. üç puanda durdu. Hmm, neredeyse bir ikileme. O kadarını söyleyeyim, hemen sorumu okuyayım. Karşı karşıya vicahen Y. Burası bastı.
Yüz yüze.
Yüz yüze dedi Bilgehan Bey ve öne geçiyor.
yirmi üç tane soru sordum. yirmi üçüncü de söyleyemedim. <laughs> Öne geçtiniz. Efendim Z harfi belirleyecek şampiyonun kim olduğunu, sadece bir puan fark var arada. Bir puan fark var. Buyurun Elvan Hanım, zar sizin olsun. Z harfinde beş puan değerinde olmaz olası bir kelime. <laughs> Eyvah. Dur bakalım nasıl bir soru? Efendim alengirli zımbırtı diye sorduk bunu. Z harfiyle başlıyor. Buyurun.
Zavazingo.
Zavazingo ya da Zamazingo. Bir harf için orada kıramayız sizi. Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Beyefendiciğim çok güzel yarıştınız.
Ne demek, teşekkürler.
Yani insan kaybedecekse zaten Zamazingo'yla kaybetsin, <laughs> değil mi? Çok güzel yarışmadılar mı?
Zamazin.
Allah aşkına. Şunu teslim edin.
Tebrikler Elvan Hanım, harikaydı.
Teşekkürler, sağ olun.
Hocam yorumlarınızı da bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Yani hani bu işlerin kralı sizsiniz.
Teşekkür. Tabii. Estağfurullah.
Nasıl olmuş, bir yanlışlığımız var mı? Bu doğrultuda da açıklamalarınızı isteriz. Hatta bunu yaparken bir daha butonu tokatlamak için şurayı ziyaret ederseniz tekrar da yarışırız.
Keyifle.
Ne güzel olur.
Her zaman. Tabii.
Şimdi biraz dinlendirelim sizi. Zaten rakibiniz Rümeysa Hanım bekliyor efendim.
Memnuniyetle.
Karşı karşıya getireceğim sizi.
Tamam, inşallah.
Bir kocaman alkışlar kendilerine.